Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok sevdiğim yazmalarımdan bir tanesi var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Örneğim çok güzel, kolay, en acemi arkadaşlarım bile rahatça ve çok güzel bir şekilde yapabilecekler bu modeli. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığladığım yeri göstereyim arkadaşlar. Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim daha önce paylaştığım tığlama videomu bulup izleyebilirler. Yazmamın içindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Altın Başak 383 numara yeşille yazmamı tığladım. İçerisinde bulunan nar çiçeği tonu için Altın Başak 46 numara nar çiçeği kullanacağım. 133 numara yine Altın Başak yeşil kullanacağım ve 63 numara Altın Başak mor kullanacağım. Bugün bu modeli yaparken tercih ettiğim tığım da 22 numara. Hemen modelime geçmek istiyorum. Bence çok güzel bir model, kolay da. Bir an önce sizinle paylaşalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimizi oluşturduk. Geldim. Şöyle tığlamamı da size yakından göstereyim. Delinmeden tığlanıyor arkadaşlar. Yazmamın markası Altınel Gold, eski yazmalarından Altınel'in. Çok güzel tığlanıyor ve kullanım olarak da en beğendiğim tür yazmalardan diyebilirim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Örümceğimi yaptıktan sonra hatta biraz yakınlaştırayım daha güzel görebilin. Örümceğimi yaptıktan sonra iki defa tığımın üstüne ipimi doluyorum. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptık. Üstüne iki zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Ve bir sık iğne ile devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığ battının altından tutturuyorum sık iğne ile. Bu şekil oldu. Burada yine aynı şekilde bir örümcek daha yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra yine iki defa doladım. 1, 2, 3, dördüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Hemen bir önce yaptığım tepenin ilk sık iğnesinden giriyorum. Daha giremedim, tekrar yapacağım. İlk sık iğneden girdik. 12 zincirimi buraya tutturdum. Şöyle oluyor genişlik olarak.
Bir tane zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Burada yaptığımız zincirin altından giriyoruz. 1, 16 tane olacak sık iğnemiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane yaptım. 2 tane zincir çekiyorum ve alttaki trabzanıma indim. Buraya 8 tane yapıyorduk. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Şöyle düzelttim. Dokuzuncuyu yine tığ battının altından yaptım. Burada bir örümcek daha yapalım. Biraz önce yaptığımızın aynını yapıyoruz. Bir tanesini boş tepe yapacağız. İkinci de onun üstüne kavuşturarak devam edeceğiz. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. Dördüncünün altından geçiyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 tane üstüne zincir çekiyorum. 8 tane trabzanımdan aşağıya doğru ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. 8 tane sık iğne yaptım. Bir tane de tığ battının altından yapalım. Şimdi yine örümceğimi yapıyorum. Burada da bu örümceğimi biraz küçülteceğim. Biraz büyük geldi. Örümceğimi yaptım. 2 defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. Ters tarafta ilk sık iğnenin tepesinden ipimi tutturuyorum ama yine rast gelmedi. Şöyle düzgünce yapalım. Tutturdum. Üstüne bir tane sık iğne, bir tane zincir çekiyorum. Geldim sık iğne ile zincirimin altından ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11. 12. 13. 14, 15, 16 tane sık iğne yapıyorum. 2 tane zincir çektim üstüne. Yaptığım trabzanımın önünden 8 tane daha sık iğne yapıp yine tığ battıya dönüyoruz. 4 oldu şu anda benimki. 5 oldu. 6, 7, 8. Tığ battının altından da yapıyorum. 9. Şöyle yaptık. Ben şimdi birkaç tane daha yapacağım yanına. Daha sonra üst kısmını birlikte yapalım. Üst kısmı da çok kolay. Alt kısmı da bence kolaydı. Hızlı bir şekilde yapıyorum ve dönüyorum. Ben çimenimi arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bu çimenle dolanıyoruz bir sıra. Şimdi hemen üst kısmını yapalım birlikte. Üst kısmını yaparken de sıra sıra 3 renk göstermiştim. Her renkten birer birer yaparak devam edeceğiz. Hemen nar çiçeği ipimle başlamak istiyorum. Söylediğim şekilde gösterdiğim sayılarla yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hiç sorun çıkmaz arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Şimdi ilmeğimi oluşturuyorum nar çiçeği ipimle geldim. Sık iğnelerimizin sayısı belli. Sık iğnemizin sayısına göre gittiyseniz zaten aynısı olacak. Eksik ya da fazla gelmeyecek. Birinci sık iğneden giriyorum. Bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki sık iğneden giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doluyorum. Hemen yanındaki sık iğneden tekrar girdim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doluyorum. Yine yanındaki sık iğneden girdim. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle 3 tane yan yana trabzan yaptık. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. En son trabzan yaptığım sık iğneye geliyorum tekrar tutturmak için. Şöyle oluyor. Yani en sonuncuya zincirimi de tutturdum. En son kullandığım sık iğneye. Biraz yakınlaştırayım sizin için. Şöyle daha iyi görünmüştür. Son yaptığım, son trabzan tutturduğum sık iğneme zincirimi de bağladım. Şimdi yine 3 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa doladım. Geliyorum hemen sıradaki sık iğneden girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine sıradaki sık iğneye giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine aynı şekilde 2 defa doluyorum. Yine sıradaki sık iğnemden 2, 2, 2 çıktım 3 kere de. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son trabzanımı oturttuğum sık iğneden zincirimi tutturuyorum. Böyle yaptığınızda çiçek yaprakları arasında hiç boşluk görünmüyor. Bu nedenle böyle yapınca daha iyi sonuç veriyor. Yine üstüne 3 zincir. 2 defa doluyorum. Sıradaki sık iğneden girdim. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Sıradaki sık iğneden 2, 2, 2 çıktım. Yine 2 defa doladım. Yine bir sonrakinden. Üstüne de 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Son kullandığım sık iğneden tutturuyorum. Şöyle 3 tane oldu. Üstüne yine 1, 2, 3 zincir, 2 defa dolayalım. Sıradaki sık iğnemizden giriyoruz.
Üçlü trabzanlar. Çiçeğini yaparken trabzan düzeni değişmiyor. Hep aynı düzende ilerletiyoruz. Yine iki defa doladım. Yine üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Kendi yuvasından en son kullandığım sık iğneden kapattım. Şöyle de göstereyim. Sonuncu çiçeğimizi de yapalım. 3 zincirle yine başlıyoruz. 2 defa doladım. Sıradaki sık iğneden tam gelecek sık iğnelerin sayısı emin olabilirsiniz. Yine 2 defa doladım. Sıradaki sık iğneden yine 2 defa doladım. Son sık iğnedeyim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Kendi trabzanına, en son trabzanı tutturduğum sık iğneye tutturuyorum. Bir tane zincir çektim üstüne sıkıca. Buradan ipimi keseceğim hemen. Şöyle yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Bahsettiğim bütünlük şöyle hiç aralarda eksiklik görünmüyor. Boşluk görünmüyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip göstereyim size. Bittiğinde çok güzel oluyor. Hem kolay hem de göz dolduran bir model oluyor. Hemen diğerlerini de yapıp ütüleyip dönüyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Oldukça kolay ve bence çok güzel bir model oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. En azından örnek mendilinizde mutlaka ekleyin. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isterseniz Instagram'da Oya Hanım sayfamı takip edebilirsiniz. Verdiğim sayılarla yaparsanız benimkiyle aynı olacaktır. Herkesin şimdiden ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.